Merhaba hanımlar. Dantel anglezi tekli anglezimizi TLM'ye göstereceğim. Desenimizi çadır bezimizi çizdik, hazırladık. Çadır bezine iğnemi batırıyorum. Angleze iğnem kesinlikle değmiyor hanımlar. İpin arasına sıkıştırarak anglezimi TL'meye devam ediyorum. Daha önceki videomuzda sivri köşenin nasıl döneceğini göstermiştik sizlere. Bu kez yuvarlak hatlarımızın nasıl döneceğini göstermek istiyorum. Renkli ipler telliyorum ki sökerken daha rahat sökersiniz. Kendi renginde ya da beyaz yaptığınız zaman sökerken fark edemediğinizde içinde kalabiliyor ipiniz. O da daha sonra çirkin bir görüntü oluşturuyor. Aşağıya kadar sımsıkı telliyorum. Anglezime iğnem batmadan hanımlar. Sivri noktaları ne yapmıştık? Anglezimizi şöyle katlayıp yukarıya çevirmiştik hanımlar. Hatırlıyorsunuz umarım. Şimdi iğnemi bu tarafa alıyorum. Anglezimi U şeklinde çevirip TL'meye devam ediyorum. Bu şekilde desenimizi TL'liyoruz hanımlar. Güzelce ütüleyerek işlemeye hazır hale getiriyoruz. Abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.